Evet, yine olmayan çoluk çocuğun rızkını böyle şeyleri harcadım bölümüme hoş geldiniz. Bugün yine bir vegan Nutella deneyeceğim ama proteinliymiş bu. Kendisi yüzde yirmi iki protein mi acaba bilmiyorum. Şöyle bir şey aldım Macro Center'dan. Hatta ben vegan Nutella'ların hepsini bir videoda denemiştim. Onu şuradan izleyebilirsiniz. Bu yeni çıkmış. Bunun normalini ben beğenmemiştim. Ikea'dan mı almıştım acaba? Nereden almıştım? Onu da Macro Center'dan almıştım. Neyse, izlersiniz onu. Hadi dedim proteinli versiyonunu da bir deneyeyim. Ama tabii ki de içinde Hindistan cevizi var ve Hindistan cevizini bir severim bir severim. Ay, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Şöyle şurada vegan logosu var kendisinin. İşte adil ticaret falan böyle bir şeyler yazmışlar. Ondan sonra organik mi organik mi bu, ne bu? Aynen organikmiş kendisi. Organik olduğu için de fiyatını hemen söylüyorum. Macro Center'dan aldım. yirmi dokuz doksan beş. otuz değil, yirmi dokuz doksan beş. Ay, ay yirmi dokuz doksan beş verdim. İnşallah tadını beğenirim diye düşünüyorum. Ama beğenemeyeceğimi de adım gibi biliyorum. Çünkü ötekisini beğenmemiştim. Bu da çok farklı bir şey değildir diye düşünüyorum. Şimdi hemen içindekileri göstereyim. Şöyle şu şekilde S S alıp bakabilirsiniz. Ve organikli organikli amblemleri var. Bir şeyler, bir şey, bir şeyler. Kendisi kaç grammış? iki yüz yetmiş grammış. Kavanoz dahil mi ama <laughs> iki yüz yetmiş gram değildir herhalde. Neyse, içindekileri söylüyorum ben gene. Ayçiçek yağı, pirinç protein konsantresi, düşük yağlı kakao tozu, yüzde on kurutulmuş glikoz şurubu. Glikoz şurubu da organik herhalde. Organik dediğine göre. Glikoz şurubu organik olabiliyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ünü, ünü, e, konuşamadım da. İnulin tozu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hindistan cevizi parçacıkları, Hindistan cevizi unu, pirinç şurubu tozu, kakao yağı, emülatör ayçiçek lesitini, aroma verici, Hindistan cevizi, bourbon, vanilya tozu, organik tarım metoduyla üretilmiştir. Eser miktarda kuru yemiş, süt, soya ve acı bakla içerebilir. Bu sadece eser miktar uyarısı içinde yok. Veganlar için uygundur. Gluten içermez. Kakao yağını ek olarak bitkisel yağ da içermektedir. Besin değerleri falan filan var. beş yüz altmış beş kaloriymiş yüz gramı. Böyle böyle devam ediyor. Hatta burada da yine besin değerleri var. Bakmak isteyenler bakabilir. Yine alabilirsiniz. Cınız. Hemen şimdi açıyorum paketimi. Aa, hemen de açıldı. <laughs> Hiç uğraştırmadım. Şimdi ilk önce bir kaşık alayım. Parçacıklı gibi. Aa, cidden parçacıklı galiba bu. Şöyle tuhaf. Ay.
<coughs> Gıcık tuttu. <coughs> Ay. Evren diyor ki bunu tatma. Tatma, vegan mısın? Tatma ama tadacağım. Çünkü çok para verdim. <laughs> Acı çekiyorum şu an. Ağzıma atmadan yarım salise önce kokusu geldi. Hindistan cevizli. Ha! Ay. Hmm. Hmm. Kusmayacağım, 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 kusmayacağım. <laughs> Acı çektim şu an. Tadı nasıl biliyor musunuz? Hani raw barlar var ya. Böyle kakaolu, kakao parçacıklı yer. Bak şimdi. Kakao tozunu hissediyorsunuz. Kakao yağı var. Onu da hissediyorsunuz kesinlikle. Ama sonra arkadan Hindistan cevizi tadı geliyor. Hindistan cevizi rendesi tadı geliyor. Çok düşük bütçeli bir Hindistan cevizi tadı geliyor ama böyle hani sonrasında midem bulanıyor. Bence direkt Hindistan cevizi hiç karıştırmasalarmış keşke ya. Normalde güzelmiş. Tam böyle güzel olacakmış. Ucundan dönmüş gibi Hindistan ceviziyle. <laughs> Keşke Hindistan cevizi yerine hurma murma koyaydınız ya. Çok kötü. Çok çok kötü. Ama seven de sever biliyor musunuz mu? Belki de ben Hindistan cevizi sevmediğim için ama gerçekten aa, yok. Aslında bu videoyu kardeşimle çekecektim de horul horul uyuduğu için şu an ondan videoda <laughs> yok. O tatlıyı sevdiği için. Ama bence o da sevmezdi ya. Çok fena. Ah, on üzerinden bir veriyorum. Hem zaten fiyatı yüksek hem de tadı çok fena. Ay, biraz sabun koklayayım. <laughs> Var ya, videodan önce bunları da dur anlatacağım. Videodan önce şöyle şöyle kokladım. Bayağı dudağıma falan değdi sabunların kok şeyi. Böyle böyle değdirerek kokladım. Dedim hadi dedim lezzet geçmesin falan. Yanlışlıkla sabun tadı gelmesin ağzıma diye ağzımı falan yıkadım. Ama sabunlar çok güzelmiş. Ya ben dün fuara gittim de zeytin ve mobilya fuarına gittim. Oradan da zeytinli sabun aldım. İki tane. Bir tanesi sadece zeytinli klasik, bir tanesi de papatyalı zeytinli. Öyle ay, çok güzel kokuyor. Tanesi beş lira. Hiçbir şey, bedava. Çok mutlu oldum. Çok güzel kokuyorlar da onları işte koklayıp duruyorum. Bu arada dünden bahsetmişken ilk defa yolda iki tane takipçimle karşılaştım. Çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum. Var ya, onları görünce zaten gözlerim doldu.
Sonra dedim nereye gidiyorsunuz? Dediler öyle işte Alsancak'a geldik, yürüyoruz falan, kahve içmeye gideceğiz falan dediler. Dedim ben de sizle gelebilir miyim falan, bayağı kahve içmeye gittik. Saatlerce konuştuk falan, çok güzeldi. Rüya gibiydi zaten. Onun da videosunu ya bugün ya yarın yayınlayabilirim. Öyle. Çok güzel anlardı. Çok mutlu oldum ben de. Aa, sizle karşılaşmak çok hoşuma gitti. Devamı gelir inşallah. Hep böyle karşılaşırız, mutlu oluruz. Ben şahsen çok mutlu oldum. Şimdi bir de ekmekle deneyelim bunu. <laughs> Ay. Yiyorum. Allah'ım kendime acı çektiriyorum ya. Dur bir de bak limonla deneyeceğim. Denemek denemek. <laughs> Acaba Hindistan cevizini limonla yenebilecek miydi? Dıdın dıdın dıs. <laughs> Herhalde Aa, Vegan mısın videoları tarihinde ilk defa peçeteye çıkartmak zorunda kaldım. Uh. Çok kötü. Çok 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 kötü. Gerçekten. Eğer özellikle Hindistan cevizi sevmiyorsanız bundan kesinlikle almayın. Çok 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 Hindistan cevizi seviyorsanız düşünebilirsiniz. Ama bence boşa atılmış para. Yani en azından öyle düşünüyorum. Çok kötü ya. Çok çok kötü. Şu an yani sadece bunun kavanozunu falan değerlendirebilirim diye düşünüyorum sadece. O derece diyeyim size. Çok kötü oldu. Ay yemin ediyorum var ya. Sıcak bastı ya. Neyse yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Moral olsun. Şunları biraz koklayayım. Belki vlog tarzı, böyle gezi tarzı o videoyu yayınlarım size de. Öyle işte. Yarın görüşürüz. Bay bay. Ay ne oldu bana? Ay bundan almayın. Ha, yok yok yok. Kapatıyorum hadi bay bay.